Kasım 2025 tarihli akademik ve kültürel Endülüs'ün Yeniden Keşfi başlıklı amaçlı olan gezimizin ikinci bölümündeyiz. Daha doğrusu ikinci günündeyiz. Birinci günün acilen yaptığımız için eksikler olabilir, yanlışlıklar olabilir ama onları artık sonra da düzeltiriz. İkinci gün nasıl oldu onu kısaca anlatalım. Birinci günün yorgunluğunu atamadık ama olsun %50 dinlendik. Sabahleyin erken kalktık. Akşamleyin aldığımız Carrefour market var. Carrefour'sa market aldığımız ufak tefek nevaleleri nedir bu nevaleler? İşte süttür, elmadır. İşte bu kadar yani üçüncüsü, dördüncüsü yok. Bu kadar sade ve net nevale ile kahvaltımızı yaptık. Tabii incir var, fındık var, leblebi var. Katılımcı yani arkadaşlarımızdan birisi zaten ikinci kişi Çorumlu olduğu için leblebi de o ihmal etmiyor. Neyse. Bunu şey yaptık, nevale yedik. Tabii en büyük problem Toledo'ya gideceğiz ama Kanada'dan bir misafirimiz gelecek.
Son las 16 horas el 1 de diciembre de 2025.
Kanada'dan misafirimizi artık öğleden sonra alacağız diye düşünüyoruz. Biz sabahleyin gidip Toledo'yu keşfedelim. Dün yani 30'unda gidememiştik. Onu kaçırmıştık. Ama akşamleyin de planlar yapamadığım için sabahleyin internette o nasıl gideriz, Toledo'ya gitmenin yolları, otobüs, tren ve benzeri araçları arıyoruz. O otelden oraya nasıl gidiyoruz? Bayağı bir zaman aldı yani. Bayağı zaman aldı. Neticede bulduk. Bu zaman alma demek saat 9'a 10'a çıktı saat. Bu sefer dedik ki karar değişti. Hep evdeki hesapla hiç çarşıya uymuyor. Bu arada siz Madrid'in sokaklarını seyrediyorsunuz. Bu Madrid'in sokakları. Ben anlatırken arka planda Madrid'in sokaklarını seyrediyoruz. Biz şimdi artık Toledo yolundayız. Metroya bindik. Metro tamirat dolayısıyla iptal edilmiş. Onun yerine şeye bindik, otobüse bindik. Otogara gidiyoruz. Menderes, Menderes.
Menderes.
Menderes, Menderes. Artık o mıntıkada bir şey var. Otogar var. O otogarı binip 1-1,5 saatlik Toledo'ya gidiyor. Toledo'da camiler var. Hatta metronun yanında, Opera metrosu yanındaki tatlıcı açmış çocuklar, Azeri çocuklar, Tebrizli. Onlar şövalye yeri dedi bu.
SG'ye neyse burada mı ineceğiz?
2 dakika sonra.
Ha, burada. Şimdi tabii otobüsteyiz. Neticede şövalye dedi ama Mustafa Bey'in önceden hazırladığı planlarda 4-5 tane cami var. Camiler tabii kiliseye çevrilmiş. Ama bu kiliseye çevrilen camiler eseri yok da adı var. Onlara bir bakacağız. Bir iki önemli yer var, onlara bakacağız. Bir de Toledo çeviri, yani Beytülhikme gibi Endülüs'teki çeviri merkeziymiş. Tabii bunlardan bir eseri yok ama oraya gittik diyeceğiz. Orayı gördük diyeceğiz. Önemli olan bu. Belki de iz bulabiliriz. Özetle şimdi oraya doğru gidiyoruz da bu arada bugün ne yaptık? Tabii opera diye bir mıntıka var. Bizim Ankara'da da var opera. İstanbul'da opera değil ama Taksim'deki yer biniyor opera gibi. Yani bu demek ki bu opera anlamında meydanlar var değişik ülkelerde. Şimdi bu opera meydanında yakınında işte İspanyol krallarının büyük bir sarayı var. Adını söylemiyorum şu anda, unuttum. Plaza'da bilmem ne, Real Madrid.
Real Madrid.
Real Madrid'i biz hep futbol diye diyor ama Real Madrid sarayı, krallık sarayı. Büyük bir alan. 3000 tane odası varmış. Bilmem kaç bin metrekareymiş. Yani onu bilgisini şu anda söyleyemem. Neticede onun yanında bir katedral camiden çevrilmiş El Medine bir caminin üzerine yıkmışlar, tamamen harap etmişler. Ve iniyoruz şu anda. Önden iniyor mu? Mendeniz Alvaro, tamam. Şimdi dediğim gibi evet, Cordoba, Mendeniz Alvaro. Burada şimdi indik. Otogara gidip şey yapacağız. Ekip bu, ekip, ha. Tamam. Üç kafadarız, iki kafadar. Nereye doğru gidiyoruz?
Nereye gideceğiz abi?
Otogara gideceğiz.
Nerede otogar?
İşte onu <laughs> buradan biraz yürüyerek otogara yazsana şey.
Burada geçmiyor.
Var var
Burada aslında bir tren, otobüs işareti görüyorum ama.
Var var, otogar diye bir şey var. Şimdi neyse, şimdi yayını keselim de canlı yayını bitsin. Şimdi biz bir otogar bulmamız lazım. Otogardan ya burada bir otogar diye bir yazdık ya bir şey delete adı vardı otogarın bir. Desköre bilmem Menderes.
İstasyonu.
İstasyon yok, istasyonu değil, istasyon. Şimdi Fransız.
Destination yazıyor. Destination.
Destination. Şimdi burada en büyük sıkıntı tam konuları bilmemek. Bir dakika.
O ona <laughs> Plaza Santa Barbara.
Mendez Alvaro şurası. Şuraya gösteriyor.
Şey otogar şeydeki yapay zekaya veya Google'a bu otogardan şeye gideceğiz de. Şey Cahit. Otogardan ya zannedersem otogar orası Mustafa Bey. Millet oraya doğru gidiyor.
Sanki. Evet.
O, işte ne derler ona? Karasaba mı? Elle yoklayarak görüyoruz o şey. Tabii teknolojinin verdiği imkanlarla bize şey yapıyor da otogar yürüyerek otogara gidiyorsun diyor.
Şurası mı? Şurası herhalde. Evet, bence şu bina ya.
Otogar binası. Evet. Ya bunu böyle yan çevirince yan çevirdin diyor Cahit. Düz çevir diyor. Bu da
Hani YouTube'un canlı yayını hocam şu düz şeye daha iyi oluyor ya, ondan herhalde.
Ha, evet. Herhalde.
Yan da yayınlar da yani.
Geç geç. Yeşil. Bu yeşil kırmızı meselesi İspanya'da biraz hafif. Ama Almanya'da veya Avrupa'nın diğer ülkelerinde yol boş olsa bile geçmiyor adam. Bu tuhaf yani. Bak burada İspanya biraz da bir boş olunca ya vaziyeti değerlendiririm diyorlar. Ya şimdi burada filmler şunlar bunlar. Ya bu yollarda çok ahlak dışı olaylar oluyor. İlginç bir şey daha. Mesela burada bisiklet falan fazla yok. Motosiklet fazla yok. Sonra bu otogar olduğunu valizlerden anla. Millet valizlerle geliyor ya. Yani bak işareti bu. İşaret burada. Şimdi bunu da yaptık da otogara gideceğiz. Otogardan Kurtuba'yı alacağız. Polis de var burada. Nasyonel polis. Polis arabaları biraz daha farklı. Bak şey. Bak describe la belleza navegar con nosotros. Mesajı. Alsa. Şimdi otogara gidiyoruz. Tabii burası otogar. Ya, Mustafa Bey bak excursion gibi bir şeydi sadece. Tamam işte.
Eğer iyi okuyorlar istasyon.
İstasyon, he istasyon. Şimdi biz otobüs buradan alan Lega Salidas. Legadas ayrılma galiba. Yok Salida git çıkıştı. Çıkış. Şeye bakalım bir. Bunu bir yazalım. Yazabilir miyiz? İngilizce çevir. De ki gel şunu Alsa'dan al. Alsa'dan soralım.
Dokunmatik mi? Dokunmatik.
Otogar burası.
Alsa. Bu Alsa'nın şeyine bakalım.
Sonra Alsa zaten en meşhur burada. Flixbus'ta olabilir. Flixbus. Kamil Koç Flixbus'ta çalışıyor. Kamil Koç. Flixbus'ta çalışıyor. Ama var Alsa.
Alsa olsun da şimdi saat olarak hani o da çok önemli.
Yok şuradan alırız şuradan. Cahit. Makineden de alabiliriz. Veya buradan al. Veya şimdi ben şöyle otogarı bir göstereyim. Otogar böyle. Yani orada giriş gelişler. Zannedersem tren garı da burada. Tren garı da burada. Şimdi burada biletleri, otobüs biletlerini de buradan alıyoruz. Ama bunlar var zaten. Salida çıkış demek. Tren garı da galiba burada. Saat 4, 2 saat şeyde geride burası. Otobüs şirketleri çok fazla yok. Ama Almanya'da böyle bir otobüs şeyleri yok. Information var orada. Neticede burada var şeyler var. Hava ses falan information'a bakalım ne var information'da. Kapanmış information. Evet, neticede information kapalı. Burada otobüsler, diğer şeyler, rampa. Rampa demek ki şey herhalde. Otobüsler olduğu yer rampa. Rampa rampa derler. Yukarıda başka. Ha, metro var. Metro L6.
Buenas, ¿qué tal? Hola, no podemos grabar.
Okey. Tamam.